Günaydın.
Günaydın.
Günaydın gelin hanım.
Size harika haberlerim var. Hazır mısınız? Size dün söyleyecektim ama fırsatım olmadı. Bizim artık yeni bir kafemiz var. Ferit yeni bir kafe devraldı. İnanılmaz da güzel bir yer. Bu akşam kendi aramızda küçük bir açılış yapmak istiyoruz. Eğer gelirseniz çok mutlu oluruz.
Yani iş hayatına atılıyorsunuz. Şimdiden tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Ferit'le sizin bir kafeniz oldu ha?
Evet. Yani orta az diyelim.
Ortaksınız. Ortaklık sermaye gerektirir Ayşe Hanım. Sorması ayıp ama merak ettim. Acaba siz ne kadar harcama yaptınız bu ortaklık için?
Yatırımı Ferit yaptı. Ben de işleteceğim.
Çok güzel. Hayırlı olsun Ayşe Hanım. Bol kazançlar. Keşke böyle son dakika haber vermeseydiniz. Yoksa böyle oldu bittiye getirmek işinize mi geldi?
Aslında benim haberim vardı. Ferit mutlaka bir yatırım değeri görmüştür. Yoksa yaş tahtaya basmaz. Tekrar tebrik ederim. Hayırlı olsun. Bu akşam bir toplantım var. Çıkışta mutlaka gelmeye çalışacağım.
Teşekkür ederiz. Çok mutlu oluruz. Ben güzel şeylerin hayalini kurmaya devam etmek istiyorum Azade Hanım. Siz de deneyin. Ferit kaybolduğunda yüreğinizi gördüm. Neler yaşadınız da hayata karşı bu kadar kabuk bağladınız bilmiyorum ama kırgınlıklarınız öfkeyle dökülüyor ağzınızdan. Ve bunları kendinizi korumak için yaptığınız o kadar belli ki.
Gel Bahtiyar gel. Otur şöyle.
Bunlar çiftlik yolundaki kameranın görüntüleri. Yeni şoförü gördün mü Adnan Bey? Ferit'in şoförü olmadan evvel ahıra girip çıkmış. Tek başına.
Biz neredeyse bütün aile bu çocuğu kahraman ilan ettik. Şimdi sen Ferit'i öldürmekle suçluyorsun.
Ben suçlamıyorum Adnan Bey. Ortaya belge koyuyor.
Ya iyi de niye yapsın böyle bir şeyi ki? Niye öldürmek istesin Ferit'i? Biraz saçma değil mi? Ferit'i öldürmek istiyor ama sonra vazgeçiyor, onu kurtarıyor. Ferit zaten kendisi söyledi. Bu oğlan kurtardı beni dedi. Hatta onu ödüllendirdi ve şoförü yaptı. Yani bu çocuk bu sayede bizim evimizin içine kadar girdi.
Bak Adnan, esas soru şu. Bu oğlan kime hizmet ediyor? Kimin iti bu oğlan? Bak bunlara da bak. Bak bak.
Bunlar da Hüseyin'in adamları. Oğlanı zorla bir yere götürüyorlar. Bana kalırsa bu oğlan işi bitiremedi. Hüseyin de kızdı, biletini kesti.
Eğer Hüseyin yapmışsa böyle bir şey elimden kurtulamaz. Ben bu oğlanı sağ istiyorum Bahtiyar. Hüseyin bulmadan önce ne yap ne et o oğlanı buraya getir. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Kalp Yarası A T V'de.